Yeni sezona Süper Lig hedefiyle başlayan Samsunspor, bir bir transferleri açıklamaya devam ediyor. Henüz bir teknik direktör ile anlaşmayan Kırmızı Beyazlılar son olarak Bursa Yıldırımspor takımında forma giyen Furkan Fehmi Güneş ile 4 yıllık prensip anlaşmasına vardı. Samsunspor resmi internet sitesinden yapılan açıklamada, kulübümüz, son olarak Bursa Yıldırımspor takımında forma giyen Furkan Fehmi Güneş ile 4 yıllık prensip anlaşmasına varmıştır. Camiamıza hayırlı olmasını dileriz, denildi. Kırmızı Beyazlılar Furkan Fehmi Güneş'ten önce bu sezon Adana Demirspor'dan orta saha Hasan Kılıç, FK Partizani'den forvet Erol Çinari, Etimesgut Belediyespor'dan sol bek Hüseyin Öztürk, Büyükşehir Belediye Erzurumspor'dan kenar forvet Brahim Darri, Kırklarelispor'dan kaleci Alp Tutar'ı ve Ankara Keçiörengücü'nden Soner Gönül'ü kadrosuna katmıştı. Nilüfer Erdemlispor ile profesyonel futbol hayatına başlayan orta saha oyuncusu Furkan Fehmi Güneş, geçen sezon Bursa Yıldırımspor forması ile TFF 3. Ligde 32 maça çıkıp, 7 gol atma başarısı göstermişti. Samsun.